Müşkülpesent'in yeni bir bölümünde yine kardeşim Canku Baba'yla beraberiz. Canku burada mısın? <laughs>
Buradayım. Yağmurlu bir İstanbul gününde birlikteyiz kardeşim.
Aynen öyle. Saatlerimiz geldi. Canlı yayınlarda veriyorlar ya onu.
Radyo, radyo.
Evet. Tabii radyo canlılarında veriyorlar onu. <laughs> Özür dilerim.
Senin gençlik zamanlarında sürekli dinlediğin bir radyo kanalı var mıydı?
Vardı. Radyoaktif.
Ne anlamda?
<laughs>
<laughs>
Çok severdik radyoaktifi.
Ne yapıyorlardı? Ne çalıyorlardı?
Hep özgün müzik çalıyorlardı. Tüm radyo tutuklandı.
Değil mi?
<laughs> Öyle kapandı.
Bende de Gebze F M vardı. Gebze F M.
Aa.
Ha, Tuzla'da oturuyordum ya kanka.
<laughs> Tek oy mu çekiyordu?
Tabii Gebze F M çekiyordu. Onların böyle arada spot reklamları var ya esnaftan aldıkları.
Evet.
Gundilik döner. <laughs> Budva Caddesi ne o işte. <laughs> Tüm Gebze halkımızı bekliyoruz diye.
Bir de <laughs> adres vermeleri ne enteresan oluyordu ya.
Ne versin abi adam?
<laughs> Telefon yok.
Ne? Değil mi? O zaman internet falan, Google bilmem ne falan filan da yok. Herif adres verecek mecbur ya.
Hiçbir şey yok. Yemek sepeti yokken nasıl acaba sipariş veriyorduk?
Telefonla.
Aa, <laughs> nereden nereye? İlk yemek siparişini veren kişi.
Kim acaba?
Graham Bell. <laughs> Hanım bir çorba yap diye. Testlerde yapmamış mıdır? Çok iyi gidiyor takipçilerin.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
<laughs> Oraya bir gireyim dedim ya. Abone olmuyorlar ama YouTube'da.
Niye?
Bilmiyorum.
Demek ki o kadar iyi değilsin yani.
Niye koymuyor musun? <laughs>
<laughs> Hayır, içeriğin o kadar iyi değil demek ki yani.
Ha, o zaman yeterli yani şu anda.
Daha ne istiyorsun lan? İşte üç ayda iki bin oldun yani.
Aa, ben iki bin yüz falan <laughs> bekliyordum.
E kaç bekliyordun?
Bu hafta belki olur o istediğim. Ya yok, güzel gidiyoruz ya.
Bence de güzel gidiyoruz.
Herkese çok teşekkür ederiz.
Aynı şekilde. Abone şeyler de yavaş yavaş geliyor. Katıl butonundan destek olan takipçilerimiz de ufak ufak geliyor.
Evet ya. Sen onu orayı seviyorsun sen.
Sağ olsunlar. E ben şimdi onların öncüsüyüm. <laughs> Haklarını savunmam lazım bu insanların.
<laughs> Evet ya, ilk üyemiz sensin.
Evet.
Ben daha üye olmadım. Ben olabiliyor muyum acaba?
Sen e, olabiliyor. Kendi bireysel hesabından olabiliyorsun yani.
Öyle mi?
Tabii tabii. Hemen gir.
Ya da <laughs> bu haftanın konusu.
<laughs> Instagram'da da varmış öyle bir şey.
Hmm.
Biz biraz boomer'ız ya teknoloji konusunda.
Evet ya.
Instagram'da da insanlar abone oluyormuş ama onun o da bir destek amaçlı bir şey yani. Bilen varsa yorumlara yazsın, bizi yönlendirsin yani bu konuda.
Ya bizdeki boomerlık konusunda haklısın ama bizim sosyal medya yöneticimiz de boomer herhalde yani.
<laughs> İşte sıkıntımız orada.
Hani öyle bir sıkıntımız var. Onu bir türlü çözemedik yani.
<laughs>
Çünkü o bize soruyor. <laughs> Nasıl yapaydım da e, bu admin nedir falan yani. Zor oluyor hakikaten yönetmek.
Bence çok iyi geldik bu noktaya. <laughs>
<laughs> Harikaymış.
Bu haftanın konusu.
Ufuk açıcı bilgiler.
Allah Allah.
Tabii. Bunların her biri seni bir yerden <laughs> alıp bir yere bırakacak yani.
Ya bir tane ufuk ufkumu açan bir bilgi söyle tamam diyeceğim ya. O kadar söylüyorum yarım saatlik sürede yani.
Bir tane var zaten öyle bilgi. <laughs> Ciddi söylüyorum ve onu da çok beğeneceksin.
<laughs> Tamam. Ya sene olmuş iki bin yirmi üç, artık ufuk açıcı bir şey mi kaldı ya?
Var.
Her şey çözüldü abi.
Var, söyleyeceğim ve çok beğeneceksin.
Tamam söyle.
Evet. Onunla başlamıyorum tabii.
Tamam, sonlara doğru söyle. Heyecan olsun.
Aynen öyle. Mitomani hastalığı diye bir hastalık var.
Geçmiş olsun.
Yalan söyleme hastalığı.
Aa.
Evet.
E sen ne zaman tedavi olacaksın? <laughs>
<laughs> Yalan makinasına inanıyor musun?
İnanıyorum yani onun teknik bir açıklaması var ya, kalp atışın hızlanıyor vesaire.
Evet, nabzı mabzı vesaireyi ölçüyor.
Ha.
Sen geçer miydin normalde?
Geçemem.
Öyle iyi yalan söyleyen biri değilsin.
İyi yalan söyleyen biriyim de böyle tekte atmak şey değil abi.
Sen...
Yalan böyle kurgulanması gereken bir şey yani.
Benim hafızam kötü ya, çok yapamıyorum mesela ben onu.
Evet ama bir de mesela yalan söylemek ya bana karşı yalan söyleyebiliyor musun artık? Söyleyemiyorsun.
Söyleyemiyorum.
Evet. Ama bir şeyin var yani.
Senden gizleyebiliyorum <laughs> bazı şeyleri.
<laughs> Olabilir. Hiç söylemiyorsundur.
<laughs> Evet, aynen öyle.
<laughs> O şey olabilir.
Evet. Ama öğreniyorsun.
Ama mesela buraya <laughs> buraya gitmedim desen çözerim yani.
<laughs> Aynen öyle.
Oraya gidip gitmedim.
Konuya girmiyorum ben seninle.
<laughs> Aynen.
Ee, beyaz yalan, pembe yalan, bunlara inanıyor musun? Mor yalan, işte böyle şeyler varmış.
E, yalanın bin bir türlü çeşidi var ama bence
Hani yalanlar. Bizim inandığımız bir şey değil ama bence yalan her türlü yalandır yani hani. Yoksa söylenebilir mi diyorsun böyle bir zor durumda yalan?
söylenebilir. Söylenmeli de yani bazen.
Hmm.
Yalan. Çok yakın sevdiğim birisi hastadır.
Tabii.
Ee, başka bir onun da sevdiği kişiyle ilgili bir durum vardır.
Tabii tabii tabii.
Hani öğrenirse daha da kötü olacaktır. Söylemezsin işte yani hani.
Ya ona bakacak olsan her gün seni seviyorum diyorum yani. <laughs>
<laughs> Beyaz yalan mı bu?
Telefonum çekmiyordu. Aradığını duymamışım. Sen parasını ver, ben sonra veririm. Bu hafta mutlaka görüşelim. En çok Türkiye'de söylenen yalanlar.
Hepsini söylüyorum ben.
<laughs>
<laughs> Şu an hiç boşalttığın yok ya.
Ay şimdi aklımdan geçiyordun. Ben bunu yapmıyorum yani hiç kimsenin de yani.
Onu, onu, yok, onu ben de yapmıyorum. Onu, onu ben de yapmıyorum.
Okulu genelde öğrenciler karneye aldığında veya üniversite öğrencileri uzattığında işte üniversitenin ellinci senesi diplomayı seneye <laughs> vereceklermiş gibi var oğlum, böyle deme istersen.
Ha. Çüş, buna inanan var mı ya?
<laughs> Babam diyor.
Sen bunu ye. <laughs> Sen bunu yer misin ya?
Ya en çok da neye güldüm biliyor musun?
Ne?
Yaz okulunu kazandım diye şeyi ailesini arayan kişi.
<laughs> O güzelmiş evet.
Evet ya. Hocam uyku pozisyonları erotik rüya görmeni e, tetikliyor. Uyku pozisyonu tabii yani hani uyku.
Domalarak uyursan. <laughs> Tehlikeli.
Tabii yani o
Rüyamda patronumu gördüm falan diyorum.
o rüya da olmayabilir. <laughs> <laughs> İnşallah rüyadayımdır deyip.
Hangi pozisyon tetikliyormuş mesela, var mı o şey?
Ellerini yüzüstü uyar, uyurken ellerini göğüs hizasında tutup böyle uyuduğunda <laughs> ya böyle bir şey, bu pozisyondan bahsediyorlar.
Meme uçları yüzünden olabilir o. Bak sivrildi gördüm. <laughs> Ellerimi göğsümün üstüne koydum.
Evet.
Yüzüstü yattım. Ulan o da zormuş ha.
Evet.
İlla bir şey görmek istiyorsan denenebilir.
Aynen öyle. Bu arada ne kadar böyle hani şuraya yukarıya doğru tutarsan ellerini, tamam mı, yüzüstü yatarken.
Daha da coşuyorsun <laughs> yani.
<laughs> Öyle öyle, gerçekten öyle.
Vuran vuran.
<laughs> Dünyanın en kısa seks ortalaması Alaska'ya ait.
Soğuktan.
<laughs>
Soğuktan abi ne? Soğukta büzüşür.
bir dakika yirmi bir saniye.
Tık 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 tık. <laughs> Sincap gibi. <laughs> Ort
Uy dondum anam diye. <laughs> Bu ortalamayı nasıl tutuyorlar onu bilmiyorum. Herhalde soruyorlar hani Alaska'daki abilere falan hani.
Herhalde soruyorlar ha. Zaten dört kişi var oğlum Alaska'da. <laughs> Hacı abi sen kaçtın?
Yazıyor orada. Ya da bunların evi şey ya, ilk oradan mı? <laughs> Einstein e, bir Japonya'da Nobel ödülü alacakken Japonya'ya gidiyor hocam.
Ha.
Orada ona e, bir komi yardımcı oluyor. Einstein böyle bir bahşiş vermek istiyor.
Evet.
Japonlar da çok böyle hani onurlu, gururlu insanlar ya, ben bu bahşişi alamam diyor.
Evet.
Einstein da bir peçete alıyor, böyle bir not yazıyor. Bunu biliyor musun?
Hayır.
Diyor ki parayı almadın ama eğer ki diyor şansın yaver giderse bu sana verdiğim not birkaç dolardan çok daha fazla değerli olacak diyor. iki bin on yedi yılında çocuğun <laughs> iki bin on yedi yılında o çocuğun torunu müzayedede o notu satışa çıkartıyor.
İzafiyet teorisi mi?
bir nokta altı milyon dolara satılıyor o not. Peçeteye Einstein'ın aldığı not.
E, çocuğa bir işe yaramamış ki, torununa yaramış.
<laughs> Evet. Haklısın.
<laughs> Evet abi.
Einstein'ın gerisi. <laughs>
Bence matematiği kötüymüş. <laughs>
Notta tam senlik bir şey yazıyor.
Ne yazıyor?
Allah razı olsun. <laughs>
<laughs> yedi kişiye gönder.
Dingin ve mütevazi bir hayat sürekli huzursuzluğun eşlik ettiği ve şuursuzluk halinde başarı peşinde koşulan bir hayata göre daha fazla mutluluk getirir.
Evet.
İnanılmaz bir cümle değil mi ya?
Güzel.
Mutluluğun formülünü yazmış adam.
E, uygulayalım amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Sen uygulasana bunu yarından itibaren. <laughs> Aynen.
Koşma da göreyim. Ev işlerine yardımcı olan erkeklerin libidosu daha yüksek.
Atıyorlar.
Yo öyleymiş ya.
Yalan kardeşim, öyle bir şey yok. <laughs> Ben de hiç yardımcı olmuyorum. Nasıl yapacağız?
Ya. <laughs>
<laughs> Seninki daha mı yüksek ben? <laughs>
Ya bunun savaşına girmeyeceğiz herhalde.
E sen giriyorsun, ben girmiyorum ki.
Yok böyle bir şey varmış. Yani bu da hocam bunlar hep uğraşılmış.
Yani bulaşık yıkadıkça havaya mı giriyorsun yani?
<laughs> Yok elektrik süpürgesinde.
<laughs>
Sigara içmeyenler Japonya'da çok rahat ediyorlar. Çünkü yılda altı gün izin veriliyor sigara içenlere göre.
Güzel bir şey bence.
Evet, bu molalar...
Sigara içen insan ikinci sınıf insan muamelesi görüyor ya doğal olarak.
Evet.
Sence bu haklı mı değil mi? O muameleyi görmek yani. Ben mesela özgür irademle sigara içiyorum.
Hı hı.
Bu benim seçtiğim bir şey.
Hı hı.
Beni neden ikinci sınıf insan olarak görüyorsun kısmına katılıyor musun yani?
Eğer ki kullanmayanı rahatsız ediyorsak mı?
Kullanmayanı rahatsız ediyorsan zaten sıkıntı kanka.
Evet. Hani.
Ondan bahsetmiyorum ben.
Tamam. Ya da ona içiriyorsan.
Ama <laughs>
<laughs> Söyle ikinci sınıf mıyım? <laughs>
git bir Camel Cup gel.
Bir de öyle davranıyormuşuz.
<laughs> Tamam.
Hiç gerek yokken hani bunu kullanıp vücudunu zamanı ma- okey de.
Ben seçiyorum abicim bunu ya. Şunu söyleyeceğim bak. Direkt şuna cevap ver. Japonya'da açık alanda bile, bak Allah'ın bir tane kulu yok.
Hı hı.
<laughs> Açık alandasın yani.
Hı hı.
Sigara içmek yasak. Açık alanda sigara içme alanları var.
Evet.
Oralarda gidip içebiliyorsun yani.
Bunu tam böyle dediğin gibi altını çizmişler. Yani bayağı ikinci sınıf insan muamelesi yapıyorlar, evet.
Evet. Bence bu çok fazla bir şey yani.
O ülkenin bence de bir politikası. Belki böyle hani bundan yıldırıp hakikaten daha çok çalıştırma da olabilir ha.
E bizim gibi yapsınlar işte, her gün beş lira beş lira koysan <laughs> zam mı?
Nasıl? <laughs>
<laughs> Bence daha mantıklı yani.
Japonya'da bir sumo güreşçisinin bir bebeği ağlatması iyi şans getiriyor.
Bebeğe mi sumo güreşçisi? <laughs>
<laughs>
Anasına.
Dünya ortalamasında çiftler yılda yüz üç kez ilişkiye giriyor.
Evet.
Bunun birinciliği Yunanistan'da yılda yüz altmış dört kez sevişiyormuş bir çift.
Haftada kaç eder?
<laughs> Haftada üç.
E çok iyi. <laughs> Bana bunu da gel.
Evet. üç.
Haftada üç çok iyi değil mi hocam?
<laughs>
Sen kendini katma. <laughs> Bana göre çok iyi yani haftada üç.
Türkiye'yi tahmin edebiliyor musun?
İki haftada bir.
<laughs> Sıralamada yazmıyordu ama şöyle diyorlar. Birincinin üçte biri. Yani yüz, işte elli altmış gibi. Dediğin gibi yani.
Değil mi? İki haftada.
Haftada bire, o haftada bire geliyor yine.
Ha geliyor mu haftada biri?
Şükür abi.
<laughs> Vallahi yapanlar var.
<laughs>
<laughs>
Yani iyiymiş ama ya kötü.
Duyuyoruz.
<laughs> Kötü değil bence.
Aynen.
Yani
Aynı çiftler bunlar değil mi? <laughs> Değiştiren yok yani.
en uzun ilişkiye giren ülke yani başladığında
Seks olarak mı? İlişki olarak mı?
cinsel ilişki olarak süresi, evet.
İlişkinin süresi değil mi? Tamam.
Nijerya.
Ortalama. E yani. <laughs>
<laughs>
Ne bekliyordun? <laughs> Adamın buradan oraya gitmesi.
Usain Bolt. Şey.
Kaç? yirmi dört dakika.
Evet.
Tutturdun mu?
yirmi dört nokta iki.
Ya. Abi ben çok zenciyle birlikte oldum diyor.
Yani o iki de zaten önemsiz.
<laughs>
<laughs>
Boyu mu işlevi mi kısmında <laughs> adamlar demek ki işlev konusunda da öne geçmişler yani.
Her şey tamam yani.
Helal.
Isırmanın psikolojide, yani ısırarak sevmenin
Neymiş söyle bakayım, ben çok severim.
bazı hormonlarımız, bizim vahşilik var ya ister istemez doğamızda.
Evet.
O onunla ilgili bir şakalaşma yapıyor ya, böyle çakallar <laughs> makallar birbiriyle, köpekler falan.
Aynen. Doğru.
O ısırma <laughs> oymuş yani, hani o doğal içten gelen bir duyguymuş.
Ne hale soktun bizi be. <laughs> Ha. Peki böyle şaplak at. <laughs> Ben değil de bir arkadaş için soruyorum. <laughs>
Türkiye'de o şekilde ısırma vakaları olmuş. Cinsel fantazide çok kullanılıyormuş.
Evet.
<laughs> Ve böyle.
Ya baba bu kitlenen abiler ablalar var ya, onları biliyorsun değil mi?
<laughs> Evet ya.
Hastaneye getiriyorlar falan o şekilde.
Çok üzücü ama onların hani, evet.
Üzücü tabii abi ya. Bir bölümün daha sonuna geldik. Çok eğlendim.
<laughs> Çok,
Ee, ufkum açıldı hakikaten. Fırat'cığım öpüyorum. Haftaya görüşürüz.
çok öpüyorum. Hoşça kal canım benim.
Eyvallah.